Merhabalar arkadaşlar, iyi akşamlar. Sizlere akşamüstü böyle kısa bir video çekmeye karar vermiştim. Fakat saatlerdir elektrikler kesik olduğu için biraz gelmesini bekledim. Fakat elektrikler gelmeyince ışıldağın ışığıyla da olsa böyle bir video çekiyorum. Unutmayın, imkansız diye bir şey yoktur. İmkanı kendimiz yaratırız. Öncelikle son dönemde çalışmaya motive olamadığınızı, çalışma konusunda motivasyon kaybı yaşadığınızı, çalışmada isteksiz olduğunuzu ve çok zorlandığınızı fark ediyorum. Bunlar, bu hisler, bu duygular çok normal. Öncelikle onu söylemek isterim. Buna benzer duyguları ve isteksiz anları hepimiz yaşadık. Bu konuda içiniz rahat olsun. Çünkü özellikle bu dönemde havaların kötü gitmesi, mevsim geçişinden dolayı kışa yaklaşıyor olmamız ve de belki gün içerisinde veya o hafta içerisinde aldığımız bazı haberler bizleri çalışma konusunda isteksiz hale getirebilir. Bunlar oldukça normal. Bunu ben dahil herkes yaşadı arkadaşlar. Bu tarz mental yorgunlukları hissetmeniz çok olağan bir şey. Bu konuda kendinize kızmayın, kendinizi eleştirmeyin de lütfen. Fakat burada olmazsa olmaz olan şey, her ne koşulda olursa olsun verdiğiniz bu kısa aradan sonra tekrar masanın başına dönebilmek. Çok güzel bir söz var. Yorulduğunda dinlenmeyi bil, bırakmayı değil. Yani yaşadığımız bu yorgunluk anında dinlenebiliriz. Bir gün, iki gün, üç gün, bir saat, iki saat, üç saat, belki bir hafta, on gün hiç fark etmez. Şu zamanlar bu kayıpları tolere, tolere edebileceğimiz zamanlar. Bu yüzden bütün olumsuzluklara rağmen her gün o masanın başında zaman geçirmeye çalışın. Belki bir saat, sonra iki saat, belki üç saat, belki yarım saat, ne olursa olsun o masanın başında oturup ders çalışmaya gayret edin. Ve göreceksiniz ki zamanla masanın başında geçirdiğiniz zaman günden güne artıyor olacak. Çalışmaktan hiç vazgeçmeyin, umudunuzu hiç kaybetmeyin. Hepiniz fazlasıyla potansiyele sahipsiniz. İhtiyaç duyduğunuzda o aradığınız gücü, motivasyonu içinizde bulacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Bugün pazartesi. Hepinize güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Görüşmek üzere.